Başlattım abi.
Esselamu Aleyküm. Yine Selimiye Anı kitabından bir tarihi gerçek anı. 1912 Balkan Harbi'nde Bulgarlar Edirne'yi işgal edince Bulgar ordularının Genelkurmay Başkanı General Ferdinand Selimiye Camii'ni görünce şaşırıyor. Diyor ki bu eserin ben kul yapısı olduğuna inanmam. Eğer bu camiyi Türklerin yaptığını bilmesem bu camiyi Tanrı yapmış derdim diyor General Ferdinand Bulgar. Ve 1828-1878'lerde yani 93 Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar Edirne'yi işgal edince Rus askerleri diyorlar ki, yani bu anlattıklarım hikaye değil, tarihi gerçek notlar. Rus askerleri diyorlar ki ya gündüzleri bu Selimiye Camii çevresinde kimseyi göremiyoruz. Fakat akşam olduğunda gün battıktan sonra sakallı, sarıklı, beyaz cübbeli, yeşil kavuklu, çok acayip acayip uzun boylu uzun boylu insanlar peydah oluyor. Bu çevrede geziyorlar, bize diyorlar ki ne işiniz var bu Müslüman diyarında? Çekilip gidiniz. Bırakınız bu yurdu, bu toprağı, bu bayrağı. Kendi yurtlarınıza gidiniz diye bize çok kötü ızdıraplar veriyorlar. Çok onlardan korkuyorduk. Sanki böyle parmaklarını gözümüze sokuyorlar gibi yapıyorlardı. Buna çok hayret ederdik diyorlar. Aziz vatandaşlarım, Müslüman kardeşlerim, bu Yüce Selimiye tarihin tuğrası, sanatın mührü, ilelebet Müslüman Türk toprağının şahikası, tapusudur bu Yüce Selimiye. Ha, bundan maneviyat vardır. Yüce Peygamber Efendimizin işareti ile Edirne'ye yapıldığından dolayı bu diyara düşman giremeyecek. Koca Mimar Sinan diyorlar ki Selimiye'yi inşa ederken ustam, diğer kalfalar, ustalar diyor, minarelerin bu kadar Uzun olmasına ne gerek vardı? Koca Sinan ne diyor biliyor musunuz? Tarihi sözü Koca Sinan'ın, vatandaşlarıma armağan ediyorum. Diyor ki bu diyara düşman giremeyecek. Girse de duramayacak. Çünkü bu minareler arşa kadar haykıracaktır, bu topraklar Müslüman Türk'ün malıdır diye. Evet, bu tarihi nükte bilgileri, gerçek olayları vatandaşlarıma armağan ediyorum. Yine YouTube'a Yusuf Karabıyık Cengelci yazacaksınız. Görün ki neler görüp neler duyacaksınız tarihi olayları. Selimiye'yi anlat dur. Tarihler boyu bütün ünlü tarihçiler anlattılar, anlatıyorlar. Selimiye'nin kaşından, gözünden, minaresinden, taşından, toprağından bahsediyorlar. Bu manevi olaylar önemli. Manevi olaylardan anlatana, bahsedene yok kadar az duyabiliyorsunuz. Fakat bu Selimiye Anılar kitabında bütün bu gerçekleri duyacaksınız, bize dua edeceksiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.